Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hafta sonu kahvaltınızı taçlandıracak bir tarifle karşınızdayım. Israrla istediğiniz kuymak tarifini vereceğim. Hafta sonu kahvaltılarınız için mükemmel bir lezzet. Haydi başlayalım. Mısır unumuz, tereyağımız, kuymak peynirimiz ve dil peynirimiz var. Şimdi yapım aşamasını gösterelim. Bir yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Öncelikle bunu bir eritelim. Evet, yağımız oldu. Bir yemek kaşığı kadar mısır unumuzu ekliyoruz. Ve iyice yağı emmesini sağlayacağız. Sonrasında ılık suyumuzu ekleyeceğiz. Mısır unumuzu yanmayacak şekilde kavuracağız arkadaşlar. Rengi dönmeye başladı. Şimdi azar azar suyumuzu ekleyeceğiz. Suyunuzu koyarken karıştırın ki topaklanma yapmasın. Ama dikkatli koymaya da özen gösterin. Çünkü sıcakla temas ettiği için sıçrama yapıyor. Evet canlarım. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde püre tarzında olacak. Şimdi bir parça doğradığım kuymak peynirim var. İçine şöyle ekliyoruz.
Bizim aldığımız tarifte bu şekildeydi. Mısır unu kavrulur, sonrasında kuymak peyniri ve en son lezzetlendirmek için dil peyniri ekleyeceğiz. Peynirimiz içinde eriyorken şöyle bir çay kaşığı kadar tuzumuzu ekledik. Hafifçe karıştırıyoruz. İçinde zaten peynirin yayılmasını görüyorsunuz. Sıra geldi dil peynirlerimize. Siz isteğinize göre arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Ama bu kadar tek kişilik için yeterli olacak. Ayrı bir lezzet verecek. Fazla karıştırmadan dil peynirlerimizin içinde yumuşamasını bekliyoruz. Sonrasında altını kapatacağız. Evet canlarım, kuymağımız hazır. Şöyle sizin için uzadıkça uzayan bir lezzet. Normalde e, bunun tarifinde üstüne de tereyağı gezdiriyorlar. Sabah kahvaltısında ağır geleceği için bu şekilde yeteri kadar kullanmayı tercih ediyoruz. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, muhabbetle kalın.